Mert.
Bak bu maç dönecek. Maç dönecek ama orayı nasıl oynayacağız o çok önemli. Şu an sakin dönecek.
Biraz daha. Oha! Basket faulü de verseydin ya. Oh! Ne? Ne? <laughs> Bravo! Kendini atıyorsun.
Elime de vurdun.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Sana dokunmadım bile sana. Videosu var. Ne? Uzun aradan sonra yepyeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bayağıdır uzun video çekmiyorum sizlere. Bunun sebebinden birazcık bahsedeyim. Yaklaşık 1,5-2 aydır arkadaşlar çok daha fazla kısa videolara önem veriyorum. Yani neredeyse 2 günde bir kısa video yayınlıyorum. İşte Instagram olsun, YouTube Shorts olsun. Artık hani günümüzde kısa videolar çok fazla popüler oldu. Ben de yani buna uyum sağlamaya çalıştım. O yüzden dedim bir süre sadece kısa videolara odaklanacağım. Ki kanalda birdenbire yani 150-200 bin abone falan arttı. En son 100 bin abone olmuştuk 4-5 ay önce. Şu an 300 bin olduk neredeyse. Şu an kaç bilmiyorum. Ama benim için arkadaşlar abone sayısının bir önemi yok. Yani oradaki takipçi sayısı arttı diye beni izleyen, beni seven kişi sayısının arttığını ben düşünmüyorum. Yani sırf oradaki abone sayısı artıyor diye her zaman shorts atmayacağım tabii ki de. Bunu sadece bir süre yaptım. Neden yaptım? Uzun video çekmeye çok fazla vakit ayıramıyordum. Yakın zamanda bir kıyafet markası çıkarıyorum. Onun dışında online antrenman programlarımı hazırlıyorum kurs şeklinde. O yüzden yani çok fazla işle uğraşıyorum şu anda. Neticesinde uzun videoları bayağı bir aksadı yani. Ama şu anda hani iş yükünü hafiflettim. O yüzden bugünden itibaren uzun videoları, işte vlog videoları, maç videoları, eğlenceli videolar gelmeye devam edecek uzun video şeklinde, merak etmeyin. Ama tabii ki de sizlerin desteğini görmem gerekiyor. Uzun video olarak ne videoları gelsin? Daha çok maç videoları mı istiyorsunuz? Vlog videoları mı istiyorsunuz? Eğitim videoları mı istiyorsunuz? Yorumlara şu anda yazın arkadaşlar. Aynı zamanda lütfen şu videoyu bir beğenmeyi unutmayın. Artık uzun videolarda ön plana çıkmak çok zor oldu YouTube'da. O yüzden desteklerinizi görmeye ihtiyacım var ki ben de bunu devam edeyim. Bugün arkadaşlar özel lig maçına gideceğim. En son kışın 5'e 5 videolar yayınlıyordum size lig maçlarından. O videolar geri dönüyor bu videoyla beraber. Uzun aradan sonra ben de parkelere dönüş yapıyorum. Bugün arkadaşlar bu ayakkabıları giyeceğim. Alalı bir seneden fazla oldu ama yani vallahi sıkılmadım ya. Şurası tabii her zamanki gibi. 2020'den beri alıştınız zaten. Yırtıyorum buraları. Crossover yapmaktan oluyor. Sizin de ayakkabılarınız böyle oluyor mu? Yorumlara yazın, merak ettim. Bu aralar arkadaşlar çok sağlam diyete başladım bu arada. Aynı zamanda sizler için vlog videoları da çekiyorum. Vlog videosu da bu videodan sonra gelecek. Şimdi maça gitmeden önce Airfry'da yemek hazırlıyorum. Şöyle göstereyim. Bu reklam değil ama iyi ki Airfry almışım gerçekten. Hani yemekleri yağsız bir şekilde yapabiliyoruz. Aşırı hani çok daha sağlıklı ve aynı zamanda çok çabuk yapabiliyorum. Eğer sponsor olmak istiyorsa bir Airfry markası olabilir bu arada. <laughs> Ben de diyorum ne eksik?
Isınmam lazım. Ellerim buz gibi. Daha 5 dakika top sektiremeden maça başlıyoruz. Bir ısınsaydık be. Çok geç geldik. Başlayalım. Böyle iyi. 5. Böyle başlıyoruz. Çabuk değişiriz. 5 oldu 5. Başarılar. Başarılar. 2-3, 2-3. Hop. Hop. Bravo. Eyvallah. 2. Biraz daha köşeleri açılalım ya. Zon yapıyorlar ya. Ortaya top indirelim. Kanka gel. Hop. Bravo hocam. Çok doğru kararmış. Hop. Ya reboundlar çok sıkıntı. Ver adamı arkaya alalım ya. Çık çık çık. Oh man.
Apo girsin Apo aşağıyı savunamıyor.
Tamam. Hocam oyuncu var. Furkan, Apo değişelim. Apo gelsene. Apo. Ay amına koyayım ya.
Karar vermemiz lazım. Çok yumruk oynuyoruz ya. Azıcık daha seri basket.
Çevir. Çevirelim abi ya. Kanka. Hey. Oha o ne lan? Kanka. Hey. Psst, mola mola. Hey. Psst, hocam mola. Mola. Isınma turuydu, gel gel.
Yaz. Yes. Bravo Kara. Hey. Oh. Eline sağlık be, bravo. Bravo. Hey. Çevir. Mert ortaya geç, ne yapıyorsun? And one. Hop sakin. Yaz. Bravo, çevir. Bizde. Beyler çok riskli paslar.
Mert arkasında kalamazsın. Bak bu maç dönecek.
Mert.
Maç dönecek ama orayı nasıl oynayacağız o çok önemli. Şu an sakin dönecek.
Hey. Hey. Sıçtık kanka. Açılmamız lazım acilen. Hop. Hop. Oh. Hop bir daha.
Buradan çevirdik mi olay budur işte.
Bravo Kara. Yo adam adama devam. Karşısında kal. Ay. Aman.
Bravo. Yaz. Adam elinden aldı ama. Alan yok, adam adam. Of. Bravo Kara. Hey. Kanka pas. Ne oluyor amına? Hey.
Bravo Gül.
Gelsene hızlı. Koşacağız biraz ya. Bizde. Hop. Yes. Bravo Kara, devam. Hey. Bravo Mert. Hay amına koyayım. Bravo. And one.
Boş alanda, abi sen boş alanda Ege ile konuşacaksın.
Evet evet konuştuk.
Seni çıkaracak düşecek, çıkaracak düşecek, bak konuşacaksınız.
Aga bir de
Bana bak.
Şu adam.
Adem'e boş alanda eğer top bendeyse mümkün olduğunca bakın piklere. Sonra bırak kendini içeri, anladın mı?
Haydi let's go. Kendimize gerek, kollar açılmaya başladı biraz. Kara gör beni. Hop Koray bana göre hareket et. Hop.
Hop. Eyvallah Kara lan. Bravo lan Kara. Hoppa. Ne? Ben aldım. 4 pozisyonda sayı attınız, bravo amına. 5. pozisyonda basket atıyor adamlar.
Sol var. Dike dikkat.
Oha. Oy. Hop. Bravo.
Dipleri konuş, dipleri konuş.
Bravo. Anam. Aa bravo, faul çalmadı amına. Bravo. Bravo. Şunu fark etmedim. Hop. Aga bak bunları atmasınlar hadi ya.
Lan Adem aferin lan. Hadi. Kerim belanı, kendine gel.
Hop. Yapma! Hadi ya, garanti pas. Beyler şu adam koşarken sadece şöyle dursanıza. Üçlükten adam üçlükten içeri adımlamaya çalışıyor. Durun şöyle amına. Yapma yapma yapma. O faul kanka, yapma onu. Bravo. Bravo. Şans. Kara. Hadi yemeyelim. Sağdayım. Hop düş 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 düş. Çık çık. Çık çık çık. Bravo. Hop.
Hop git oraya, git git git. Hey hey. Aşağı. Kara. Kara. Flop bana.
Vermek için. Vermemek için vermiyor.
Oh! Ne? Ne? <laughs> Bravo! Kendini atıyorsun.
Kime de vurdun?
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Sana dokunmadım bile sana. Videosu var. Tek atış değil mi?
En son beyaz takım oldu.
Bana pike gel. Boşa. Double gel, double.
Bir daha, bir daha.
Devam.
Bayağı son.
Bravo floppers. Çektim. Hızlı. Kara pardon. Biraz daha. Oha! Basket foul de verseydin ya. Eh. Airball, airball. Boşal, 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 boşal. Oh my gosh! Eh. Aa! <laughs> Bravo hocam. Arkadaşlar bu maçı hakemlere rağmen kazanacağız, söz. Söz reis.
Eline sağlık.
Eyvallah. Yok ya çok kötü biliyor musun? Haftada bir kez falan oynuyorum. Harbi. Yeminle bir kere oynuyorum haftada. Sor bak. İdman yapsam.
Bak buraya kadar gelip sonra çeviriyorduk sıçtık değil. Buraya kadar geldik. Şimdi doğru kararlar vakti. Çıkacağız paşa.
Zıpla. Ne oluyor lan?
Oğlum bak yapman gereken tek şey ne biliyor musun? Ha ya şu.
Hey. Hey. Hey hey. Çıksın. Oo. Ya çekinme. Hey. Ribo. Hop. Eller yukarı. Bravo. Devam devam. Mert, Berk, sakin Berk. Beyler sıkmayın hadi. Kanka sıkmayın direkt. Bravo. Bitirdin. Eyvallah. Öyle bir plan yap kafanda.
Oğlum zaten basketbolu sakin koşmamız lazım zaten.
Evet evet.
Basketi sakin oynayalım. Ya ona verdim ki sen drive'ını et, pas al ondan. Benden çıksın.
Evet. Hop. Hop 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 hop. Hoppa. Çık çık çık. Berk çık Berk. Ah pardon. Bravo. Yes. Konuş konuş. Hop çıktım. Çık çık. Abi ne oluyor? Kim var o tarafta? Aa. Kal onunla kal. Abi. Burada neden Mert çıkıyor? Mert.
Biz bu yaya gidiyoruz. Eğer oraya giderse corner'a Mert çıkar.
Tamam tamam. Take over atacağız gene, bir iki tane sokacağız.
Sakin oynayalım bak.
Oha. Kaldım. Top, hop top sende, top sende. Hey.
Bu kadar, bu kadar.
Sakin, sakin. Oh! Nasıl ya? Kaldın, kaldın. Vay. Kanka adam adama dönelim mi? Adam adama dönüyoruz, alo.
Fark etmez, hücumu çok kötü.
Aynen. Oyuncu var, oyuncu, bir dakika. Ya berabersiniz. Hey! Abi adam. Bravo. Topu aldı. Topu aldı adam.
Benim attığım da faul.
Evet.
Çalmıyorlar, anlamıyorum.
Oh. Oha amına. Hadi. Hey. Bravo. Savunma lazım.
Biri gidiyor, biri koşuyor ama.
Hop. Sakin. Koş Kara. Ya. Çevir çevir. Huh. Aa. Ne oldu ben anlamadım.
Kafa potaya çekti diye.
Çemberi çekti diye mi?
Bana abi.
Bu ne? 2'de 2. Bravo. Ege. Top Karan abideyken ters corner'da beni gör, beni çıkar. Top Karan'dayken ters corner'da beni gör, sana bakacağım, çıkar beni. Karan bakar. Karan. Hop 31. Hey! Gel.
Ne? Ne oluyor oğlum buraya?
Bu adam içeride oldu lan.
Oğlum bu nasıl bir karar?
Böyle bir şey mi var? Top elimden çıkıyorken. Çalıyor. Terse, terse, sen kal. Gel, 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 gel. Geç hadi.
Hey! Çek, çek.
Adam yanlış içeri çalıyor. Sonra bize teknik çalıyor. Böyle bir şey olmaz ya. Adam. Yanlış çalıyor, bana teknik çalıyor. Böyle bir şey kabul edilemez. Böyle bir şey kabul edilemez. Böyle bir şey Ne demek çalan?
Ver. Ver.
Sen bir de bana teknik çalacaksın. Vay aman yemin. Sen bir de teknik çalacaksın. Ne güzel. Ay.